Ne yapıyor bu? Ne oldu?
Öldürdüm. <laughs> Birini öldürdüm.
Kalk kalk yürü. Bin çabuk.
Abim mi geldi?
Lale yattı mı?
Hı hı, evet.
Selam.
Selam. Senin eline ne oldu?
Yok bir şey.
Bakayım.
Ya boş ver ya. Yok bir şey, önemli değil.
Uzatsana oğlum. Bırak.
Ya derisi kalktı o işte.
Kesik oğlum bu.
Biliyoruz, cam kesti.
Bir şey sürdüm, Allah korusun mikrop kapar.
Tamam, sürerim sonra.
Oksijenli suyla temizleyelim.
Bırak kızım, ben yaparım.
Tamam Menekşe tamam, sen yat hadi.
İyi geceler.
Geç bakayım sen şöyle. Geç geç.
Nereye?
Su içeceğim.
Otur.
Ya yok bir şey. Vallahi ya. Bardak kırıldı elimde. Aysel kafamı bozdu. Vurdum masaya, dağıldı bardak. Sonra da ay vay diyor. Vurdum kapıyı, çıktım. Ama senin yüzünden.
Ben ne yaptım oğlum?
Lale'yi aldın eve getirdin. Bütün mesele bu. Kadın çıldırdı kıskançlıktan. Yok değer vermiyormuşum da, yok o niye aileye girmiyormuş da. Bana bak, bir an önce hallet şunu. Göndereceğim bir yere mi yerleştireceksin? Ne yapacaksan yap. Olan bana oluyor ya. Şu halime bak.
Bu evde olmayacağını artık ben de anladım. Annem zor dayanıyor birader. Bakacağız bir çaresine.
Vallahi iyi edersin.
Geç oldu, hadi yatıyorum ben. Eline ilaç sürmeden yatma, başımıza iş açılmasın. Dur ben getiriyorum şimdi.
Melissa, it's Ace.
Ace, where are you?
I'm in Psychoville and Finkel's the mayor. Where's Dan Marino?
Reno, why?
Because he's about to join Snowflake. I've got to know where he is!
All right, he had a practice and then he...
Ne oldu?
Bitti. Öldürdüm.
Aferin. Silahı ne yaptın?
Attım. Dediğin gibi. Bir yere attım. Bilmiyorum şimdi.
Çöp kutusuna attı.
Artık şu silahtan senin parmak izlerini silmenin zamanı geldi. Al. Sen sil istersen. Al. Al kendin sil istersen hadi. İlk defa birini öldürdün. İyi misin Mustafa?
Abi. Midem bulanıyor.
Git bir yüzünü yıka gel hadi.
Abi bir görseydin halini. Baktım arabanın yanından koşuyor. Ayaklarını gerisine vuruyordu vallahi. Sonra oturdu, çocuk gibi zırladı. <laughs>
Gülme. Gülme lan. Gülme lan! Gülme!
Lan!
Kimse bana gülemez!
Şunu!
Kimse! Kimse bana gülemez!
Kendine gel lan! Kendine gel!
Kimse bana gülemez! Kimse!
Al şunu. Otur şurada. Otur lan otur! Ne oluyor lan sana? Ne yaptın lan sen şimdi? Bana bak.
Bundan sonra böyle.
Halil'dir. Bu cumartesi pazar onun eviyle ilgileneceğiz.
Hı.
Aysel açmıyor, tavır yapıyor hala.
Günaydın.
Günaydın. Mis gibi kokuyor. Poğaça mı yaptın?
Aşk olsun Halil.
Vallahi seni kokladım ben.
Poğaça vermeyeceğim sana.
Beni böyle cezalandırma.
Gel hadi kahvaltıya oturuyoruz. Gel.
Şunu bir de sen arasana, bana cevap vermiyor.
Aradım demin, açmıyor.
Günaydın.
Hı.
Günaydın.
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 Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin. Kokuyu mu aldın Halil? Ha? Ne oluyor?
Hiç.
Gel otur Halil. Bak Menekşe neler yaptı gene.
Görüyorum. Kesin açıyoruz pastaneyi, kesin.
Hadi bakalım inşallah.
Çayı getireyim ben.
Siz oturun lütfen. Ben getiririm.
Hadi Kadir otur.
Yok, benim işim var, çıkacağım.
Sabah sabah.
Abi bir gelsene.
Ha?
Neli bunlar?
Şunlar peynirli, şunlar patatesli.
Ha?
Abi içim rahat değil benim. Gidip bakayım, akşam çok içmişti, kötüdür belki.
E git.
Para yok. Biraz koltuk çık.
Olsa dükkan senin biliyorsun, iş yok ki, çok para ne gezer?
Ya ne yapacağım, annemden de istenmez şimdi.
Bilemem.
Yusuf. Bende para var, alın.
Hayır, olmaz öyle şey.
Ya ben yabancı mıyım? Alın Allah aşkına.
Koy onu cebine.
İçeri girsen ben getiririm çayları.
Hani gidiyordun sen?
Vazgeçtim.
Ben bakarım.
Boyacılar ne zaman gelecek?
Yarım saat sonra falan.
Kim o?
Polis. Kadir Doğan Türk burada mı?
Evet, yukarıda.
Kadir Doğan Türk.
Benim.
20.